Kolon polipleri bağırsak duvarının yüzeyinden lümene doğru çıkıntı oluşturan fazla doku çoğalmasıdır. Bu doku çoğalmaları küçük boyutlardayken ciddi bir önem ifade etmezken büyüdükçe kolon kanserine dönüşme potansiyeli olduğu için önemlidir. Beslenme alışkanlıkları, sigara tüketimi, kullanılan ilaçlar kolon kanseri ve kolon polipi potansiyelini artırmaktadır. Beslenme alışkanlıklarının değişimiyle birlikte genetik faktörlerin değişmesi kolon poliplerinde riski artırmaktadır. Biz kolon kanseri taramalarımızda bu kolon poliplerinin olup olmadığını değerlendirir ve bunları eğer işlem sırasında tespit edersek özel yöntemlerle çıkararak patoloji incelemelerini yaptırırız ve buna bağlı olarak da hastaların kolon kanserine yakalanma risklerini belirlemiş oluruz.